Merhaba canlarım, merhaba güzellerim. Bu sabahki videoma Büyük Ozan Nazım Hikmet'ten bir şiirle başlamak istiyorum müsaadenizle. Şiir aynen şöyle. Alçaklığın, hainliğin, iki yüzlülüğün, puştluğun, kısacası cümle kokuşmuşluğun at oynattığı bir dönemde yaşamdan zevk alabilmek ancak zayıfların bahtiyarlığıdır. Esas olan sadece yaşamak değil, insana yakışır şekilde ve onurlu yaşamaktır. Teslim olmadan, boyun eğmeden, sürünmeden, el etek öpmeden yaşamaktır. Canlarım, güzellerim, arkadaşlarım, dostlarım, torunlarım. Ne kadar rahat söylüyorum değil mi tuzu kurulardan biri olduğumu? Hiç kompleks yapmadan söylüyorum bunu. İstesem ben de hayatı çok bahtiyar bir şekilde çal çengi oynasın, vur patlasın geçirebiliriz sevgilimle ve ailemle birlikte. Dünyanın bütün nimetlerinden alabildiğince zevk de alabiliriz. Ama benim ülkemde milyonlarca insan evinin kirasını ödeyemezken, milyonlarca insan elektriğinin, suyunun, doğalgazının faturasını ödeyemezken, milyonlarca insan işsiz iken, milyonlarca baba evden sabahın köründe çocuklarıyla göz göze gelmemek ve harçlık istemelerinden kaçınmak için o evi erkenden terk ediyor ise ben nasıl bahtiyar olabilirim? Ben nasıl kazandıklarımdan zevk alarak onları yiyebilirim, harcayabilirim canlarım? Böyle bir şey benden beklenebilir mi? Sizden beklenebilir mi? Ama hayır. Hayır. Öyle bir hale getirdiler ki ülkeyi, bir tarafta hayattan zevk alanlar kazandıkları paranın temiz olup olmadığına bakmadan, kazandıkları paranın kirli olup olmadığına bakmadan, kazandıkları paranın hesabını ailesine vermeden, ailesini haram, kolay yoldan kazanılmış parayla geçindiren, hani Sadi Şirazi'nin dediği gibi, olmaz olsun zilletle elde ettiğin yemek, tenceren kaynıyor, şerefin devrilmiş. Bunların, bu iktidar yandaşı gazetecilerin tencereleri kaynıyor. Olağanüstü keyif içinde yaşıyorlar ama olmaz olsun. Olmaz olsun çünkü elde ettikleri o yemek zilletle elde edilmiş bir yemek. Kötülükle, kirlilikle, şerefsizlikle elde edilmiş bir yemek.
Boyun eğiyorlar. El etek öpüyorlar. Yalanları sahiymiş gibi anlatıyorlar. Gerçekleri ise saklıyorlar. Neden? Kendilerini besleyen sahipleri bir süre daha iktidarda kalsın ve bu garip milletin, bu fakir milletin kanını biraz daha emebilsinler diye. Gazeteciler için söylüyorum. Evet. Tabii ki bütün gazeteciler için söylemiyorum. Ama bakın çevrenize, yüz gazeteciden neredeyse doksanı el etek öperek yaşamını sürdürüyor. Elde ettikleri yemek zilletle elde edilmiş yemek. Bunun karşılığında biz boyun eğmeden, el etek öpmeden yaşamımızı sürdürüyoruz. Ben de isteseydim onlar gibi yapabilirdim. Hiç kimse de bana neden Recep Tayyip Erdoğan'ın yanında durdun diye soru bile soramazdı. Neden? Derdim ki ben yirmi sekiz Şubat'ta belediye başkanı olduğu dönemde bir şiir okuduğu için hapse atıldığında da Erdoğan'ın yanındaydım. O zaman da yargılanmayı göze aldım. E peki şimdi neden? E şimdi neden Erdoğan'ın karşısındayım? Churchill ne demişti hatırlayın. Bana yangın ve itfaiye arasında taraf olmam gerektiği sorulursa elbette demişti, itfaiyeden yana taraf olurum. Canlarım, benim yangından taraf olmamı, olacağımı bekler misiniz? Elbette beklemezsiniz. Beklemeyeceğiniz için üç yüz iki bin kişilik bir dijital aile haline geldik. Onun için bu kadar güçlüyüz. Onun için bana bu kadar çok saldırıya geçiyorlar ve ben hiçbirisinin adını dahi anmıyorum. Hiçbirisine cevap dahi vermiyorum. Çünkü onlar benim için yok hükmünde. Ben halen ülkemin fakirinin, ülkemin yoksulunun, ülkemin çaresizinin, ülkemin işsizinin derdiyle, onların acılarıyla birlikte yaşamaya çalışıyorum. Onların bu sorunlarının çözümü için iktidarla mücadele ediyorum. Umurumda değil. Her gün mahkemelere koşturmak, her gün mahkemelerde ifade vermek, savcılıklarda ifade vermek, jandarmaya çağrılmak. Umurumda bile değil. Hiç. İstediklerini yapsınlar. Daha ne kadar yapacaklar bana istediklerini? İstedikleri kadar bana iftira atıp hakaret etsin bu yalaka gazeteci milleti. Hiç umurumda değil. Ben onların çocukları için de mücadele ediyorum. Farkında değiller mi? Farkındalar ama onların çocukları umurlarında değil. Onlar bugünlerine bakıyorlar. Bugün el etek öperek de olsa yalakalık yaparak da olsa bahtiyar bir hayat yaşıyorlar onlar. Olmaz olsun öyle bahtiyar bir hayat. Ben istemiyorum. Canlarım, Amerika Birleşik Devletleri ve Rusya'dan arka arkaya Türkiye'nin Suriye operasyonu ile ilgili açıklamalar geldi. Rusya'nın açıklaması hem ilginç hem absürt. Neden absürt? Rusya, Türkiye'nin Kuzey Suriye'ye ya da Suriye'nin kuzeyine yaptığı ama Kürtlerin yaşadığı bölgeye yaptığı, hatta özel bölge haline gelen ve buna biliyorsunuz Esad'ın da göz yumduğu o bölgeye askeri bir operasyon yaptık. Efendim orada terör örgütü de var. Terör örgütü de varsa o halde oradaki o terör örgütünün yapacağı, yaptığı eylemleri engellemek bizim devletimizin en tabii hakkı. Buna hiç kimse bir şey diyemez. Uluslararası savaş hukukuna da uygun. Bir ülke bir diğer ülkenin otuz kilometre derinliklerine kadar girerek orada kendi ülkesini taciz eden terör örgütleriyle elbette mücadele edecektir. Bunlar benim hiç lafım yok. Ancak hem Rusya hem Amerika görebildiğim, anlayabildiğim kadarıyla, dış basından takip edebildiğim kadarıyla Türkiye'yi başka nedenle uyarıyor. Amerika ve Rusya'nın demek istediği şu. Siz bu terör örgütüyle, bilhassa Rusya bunu açık açık söylüyor. Bu terör örgütüyle mücadele etmekte tabii ki haklısınız. Nitekim diyor hem Amerika hem Rusya, biz terörü, sizin topraklarınıza yapılan saldırıyı da kınıyoruz. Onu da lanetliyoruz. Ama siz de doğru yapmıyorsunuz. Rusya ise bu işi barış yoluyla çözün diyor. Diyeceksiniz ki haklı olarak e kendisi neden Ukrayna ile sorununu barış yoluyla çözmüyor? E farkında. Ne kadar çok yanlış yaptıklarının farkında. Halklarına ne kadar acı çektirdiklerinin farkında. Ve nitekim bakınız şimdilik herhalde, bilmiyorum, belki de ben, ben duymuyorum, benim haberim olmuyor. Rusya-Ukrayna arasındaki bu anlamsız, bu vahşi savaş uykuya yatırıldı canlarım şimdilik. Peki Rusya ve Amerika neden bizim askeri operasyonumuza karşı çıkıyor? Çünkü haberler, haberler öyle ki artık bizim gazetelerimizde de tabii ki muhalif olan ya da gerçekleri yazmaktan çekinmeyen, korkmayan gazetelerde ve sosyal medyada yer alan haberlere göre İstiklal Caddesi'nde altı canımızı şehit eden terörist kadın verdiği ifadede ağabeyinin ÖSO'da, yani Suriye Devleti için, Esad için bizideki P K K'nın eşdeğeri olan terör örgütünde üst düzey komutan diyor. Evet, onlar kendilerine Özgür Suriye Ordusu diyorlar. E ama P K K'nın da açılımını yaptığınızda hiç de terör örgütü demiyorlar kendilerine. Oysa ÖSO Suriye Devleti için bir terör örgütüdür. Suriye'nin P K K'sıdır yani.
Ve biz Esad kendi devletini, kendi halkını taciz eden, kendi rejimini yıkmak için silahlı mücadele eden, silahlı savaş veren ÖSO'ya destek çıktık, destek çıkıyoruz. Bizde aynı şey yapıldığında P K K terör örgütüne başka devletler destek verdiğinde biz ne yapıyoruz? Hakkımızı kullanıp silahlı kuvvetlerimizi o bölgelere gönderiyoruz. Kabul. Ancak Amerika ve Rusya da diyor ki ya efendi, senin İstiklal Caddeni bombalayan altı yurttaşının şehit olmasına sebep olan fail senin bombaladığın yerden gelmedi senin ülkene. ÖSO'nun içinden çıktı geldi. Yani Suriye'nin terör örgütünün içinden geldi. Senin Karkamış'ına atılan ve üç yurttaşını öldüren bomba senin silahlı kuvvetlerini gönderdiğin bölgeden atılmadı. O roketler senin üç yurttaşını, günahsız, masum sivil yurttaşını öldüren o roketler cihatçı terör örgütlerinin yaşadığı bölgeden atıldı diyorlar. Etme, eyleme diyorlar. Yanlış yeri vuruyorsun diyorlar. Efendim biz bunu sorgulamayalım mı? Bunu sormayalım mı? Ya Amerika ve Rusya hem de en düşman oldukları bu süreçte haklıysalar, ya doğru söylüyorlarsa? Canlarım, bugünkü Korkusuz Gazetesi'nde Vietnam Savaşı sürecinde o dönemin Milli Savunma Bakanı, Amerika Birleşik Devletleri Savunma Bakanı McNamara'nın hazırlattığı bir raporu konu alan olaylar silsilesini anlattım. Vaktiniz varsa lütfen okuyun. Ama kısaca burada da söyleyeyim. Amerika'nın Vietnam'da giriştiği savaş yanlış bilgiler nedeniyle silah tacirlerinin ve radikal sağcıların kışkırtmalarıyla girdiği bir savaş olduğu ortaya çıktı. Bu öyle bir savaştı ki hem Vietnam'da milyonlarca günahsız sivilin ölümüne sebep oldu, hem Amerikalı on binlerce askerin ölümüne sebep oldu ve hala acıları süren bir savaştır o Vietnam Savaşı. Rapor ne diyor biliyor musunuz? Savaş emrini verenlerin hazırlattığı rapor ne diyor? Vietnam Savaşı sadece silah üreticilerinin ve kökten sağcı siyasi partilerin, yani Cumhuriyetçi Parti'nin işine yaradı. Ama Amerika Birleşik Devletleri kaybetti. Savaş kararı vermek çok kolaydır. Evet, siyasetçi için çok kolaydır. Asker için çok zordur. Generaller için savaş kararı vermek çok zordur. Onlar savaşın neticelerini bilirler. Siviller ise bir tek şeye bakarlar, siyasetçiler. Bu savaş bana ne kazandırır?
Bu savaş ülkeme ne kaybettirir diye düşünmezler. Hatta bu savaş ülkeme ve halkıma ne kazandırır diye de düşünmezler. Pek çok askerinin şehit olacağını bile bile savaş kararı verir siviller. Tıpkı Amerika'da Vietnam Savaşı'na karar veren Johnson ve McNamara ikilisinin hazırladığı o plan gibi. Evet, Vietnam Savaşı'na karar veren başkan demokrat başkandı. Peki Vietnam'da asla savaşı kabul etmeyen başkan kimdi? Öldürülen Kennedy'ydi. Peki Johnson kimdi? Johnson öldürülen Kennedy'nin yardımcısıydı. Kennedy öldürüldüğü gün yemin ederek başkanlık görevine geldi ve o cinayetten sadece iki sene sonra Amerika Birleşik Devletleri'nin askerleri Vietnam'daydı. Ondan iki sene sonra da, üç sene sonra da altmış sekizde, altmış yedi altmış sekizde de bu savaşın yanlış olduğunu gördüler ama artık iş işten geçmişti. Çok ilginçtir. Vietnam Savaşı'nı başlatmak için başkan olmak isteyen Nixon, Johnson'dan sonra başkan oldu, devlet başkanı oldu ve Vietnam Savaşı'nı bitirdi. Evet. Neden? Gerçekçiydi çünkü. O savaş olmamalıydı. Ben Türkiye'de muhalefet partilerine bakıyorum. Muhalefet partileri hamasetin içine gark olmuşlar. Erdoğan'ın hamasetinden korkuyorlar. Onlar da onunla aynı hamaseti yapıyorlar. Savaşın ne kadar tehlikeli bir şey olduğunu haykırmak yerine destek veriyorlar. Ben vermem. Ben vermiyorum. Savaşın tümünü, hepsini lanetliyorum. Bütün savaşları lanetliyorum. Türkiye Cumhuriyeti Devleti terör savaşından tam kurtulmak üzereydi ki iki bin on beş senesinin Mayıs ayında dönemin Cumhurbaşkanı Erdoğan o dönemde H D P ve A K P arasında terörün bitirilmesi için çıkılacak yol haritasının imzalandığı günden sadece birkaç gün sonra barış masasını tekmeleyerek devirdi. Neden? Çünkü gelen kamuoyu araştırmaları barışın H D P ile M H P'ye yaradığını gösteriyordu. Evet. Nitekim iki bin on beş seçimlerinde oyları artan iki parti vardı. H D P ve M H P. Sırf H D P ve M H P'nin oyları artıyor diye bu ülkeyi yöneten kafa bitmek üzere olan bir savaşı yeniden ateşledi. Körüye bastı. Sönmek üzere olan korlar alev aldılar canlarım. Ve kaç canımız yandı. Kaç canımız yandı, kaç aileye ateş düştü. Bu sabah böyle konuştum. Beni affedin. Beni lütfen affedin, beni lütfen bağışlayın.
Savaşların olmadığı, siyasetçilerin birbirleriyle iletişim kurarak yardımlaştığı ve uzlaştığı ve dünyanın bütün kaynaklarını adil bir şekilde paylaştığı bir dünya istiyorum. Bu dünyayı istediğim için benim ülkemin iktidarı benim başıma bela getirecekse, benim ülkemin sağcıları, kafatasçı sağcıları ve siyasal İslamcıları benim başıma bir şey getireceklerse getirsinler. Ama bu yol, bu yol önünde sonunda mutlaka Atatürk'ün hedef gösterdiği muasır medeniyetler seviyesini yakalama yoluna çıkacaktır. O yoldan geri dönüş yok. Hiç kimse Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin düşmanı değildir. Bakınız ben Erdoğan'ın Sisi'yle barışmasına, Esad'la barışmasına, İsrail'le barışmasına ne kadar çok destek veriyorum değil mi? Ne kadar çok destek veriyorum ama ne diyorum? Ancak bundan sonrası Erdoğan'la gitmez. Çünkü Erdoğan bundan önce sadece ve sadece ulusunun çıkarları için o insanları aşağılamadı ki. O insanlara katil dediği, hırsız dediği, zalim dediği, darbeci dediği bütün hakaretler etti. Bu saatten sonra o insanlar o hakaretleri unutmazlar. İşte o nedenle bu saatten sonra Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin bu saydığım ülkelerle barış içinde, huzur içinde yaşayabilmesinin temel şartı Erdoğan'sız bir Türkiye'dir. Erdoğan'ın olduğu bir Türkiye'de mutlak barış, kalıcı barış gelmez. Bugün elini uzatır Erdoğan, yarın o insanların kollarını kırar. Yaşadık biz bunu. Ben Erdoğan'a büyük destek verdim. Başbakan olduğunda önce benim kafamı kopardı. Evet. Zannetmeyin ki bu saatten sonra değişecektir. Asla Erdoğan değişmez. Erdoğan asla değişmez çünkü Erdoğan çocukluğunda yaşadığı acıların intikamını alıyor. Kimden? Birilerinden alıyor. Neyse canlarım. Neyse canlarım. Enseyi karartmayın diyeceğim ama bu sefer galiba Rusya'nın bu sorunu barış içinde çözün deyişi kadar absürt kalacak. Bu videom için beni bağışlayın canlarım. Savaşı anlattıktan sonra sizlere enseyi karartmayın diyemiyorum. Hepinizi çok seviyorum. Evet, tek söyleyebileceğim bu. Hepinizi çok seviyorum.